Ses geliyor, bir sıkıntı yoktur inşallah. Tekrar ediyorum. Ne dedik? A pozitif, C pozitif. O zaman E şıkkı direkt bariz bir şekilde belli oluyor. Neden? Çünkü iki tane pozitif sayının toplamı ne olur arkadaşlar? Pozitif olur. Bunlar ister bir tam sayı olsun, ister reel sayı olsun. Devam edelim. En sevilen soru tarzı bu soru. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Buradaki mantık hemen çift kuvveti olanlara ne yapıyordunuz? Pozitif davrandığını söylüyorduk. Yani B kare burada kesinlikle artı görevini görüyor. Peki artı ile eksinin çarpımı eksi olur. Sıfırdan küçük dediği için. Dolayısıyla neyi yakalamış oldunuz? A'nın kesinlikle negatif olduğunu. Böylece ilk şıkkın gittiğini rahatlıkla gördük. Peki A negatifken A ile C'nin çarpımı da negatif olduğunu söylüyor. Dolayısıyla C'nin değerinin burada ne olduğunu söyleyeceğim. Pozitif. C'nin değerinin de pozitif olduğunu söyledik. O zaman direkt cevabımız Denizli çıktı. B'yi tekrar kontrol etmek istiyoruz. Ne yapıyorum? C pozitifse E, C ile B'nin çarpımı da pozitif olduysa B'nin değerinde o zaman pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Üçüncü sorumuzda ne demiş arkadaşlar? X büyüktür, Y büyüktür 0 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi neyi biliyorum? X'in de Y'nin de birer pozitif sayı olduğunu biliyorum. Yani neyi vermiş? X büyüktür Y, X de pozitif. Peki arkadaşlar bizler eşitsizliklerde neyi söylüyorduk? Eğer size verilen bir eşitsizlik negatif bir sayıyla genişletirseniz eşitsizliğin yönü değişir. Veya negatif bir sayıya bölersek de aynı şekilde eşitsizliğin yönü değişir derken pozitif bir sayıyla çarpma veya bölme işlemi yaparsanız arkadaşlar eşitsizlikte yön değişmez diyor. Mesela A şıkkında ne görüyorum? X ile Y'yi eksi 3 ile genişletmiş. Ben bu ifadeyi eksi 3 ile genişletirsem ne olacak? Eksi 3'ü X ve Y ile çarptığım gibi eşitsizlikte burada büyüktür yerine neyi kullanacağım? Küçüktür simgesini kullanacağım. Dolayısıyla A'nın doğru olduğunu görebiliriz. Peki B'nin neden yanlış olduğunu bir konuşalım. Madem doğru cevabı hemen A'da vermiş. B'nin de arkadaşlar eksi 3'ün karesi nedir? 9'dur. Burada da aynı ifade var. 9. Ben aslında x büyüktür y ifadesini 9'la genişletiyorum. Burayı kalkıp 9'a genişlettiğimde neyi göreceğim arkadaşlar? Demek ki pozitif bir sayıyla genişlettiğimde 9x eşitsizliğin yönünü değiştirmiyordum. 9x büyüktür 9y diyebiliyordum. Bize neyi söylemiş burada? Yön değiştirme geçti. Peki sadece çarpma bölme mi yapılıyordu bu eşitsizlikler üzerinde işlemler yaparken? Hayır. Ne de yapabiliyorduk arkadaşlar? Üzerine Terim ekleyerek, yani pozitif veya negatif terim ekleyerek de bizler işlemlerimize devam ediyorduk. Yani x'e 3 eklerken aynı zamanda y'ye de 3 ekliyorsam herhangi bir değişiklik yok. Eşitsizliğin yönü aynen kalmalıydı. Veya x'ten eksi 3 çıkartırken y'den de 3 çıkartıyorsa yine eşitsizliğin yönünün değişmemesi gerektiğini söyleyebiliriz. Sonra devam edelim. C'nin de yanlış olma sebebini konuşalım. X büyüktür y iken farkındaysanız her iki tarafı aynı negatif bir sayıyla sadeleştiriyoruz. Dolayısıyla negatif bir sayıya böldüğümüzde ne olurdu arkadaşlar? Eşitsizliğin yönü değişirdi. Burada ne yapmış? Değiştirmemiş. Bundan dolayı arkadaşlar Ceyhan'ın da yanlış olduğunu söyler ve böylece basit eşitsizlik sorularının da kurallarında bir tekrarını yapmış olduk şıklar üzerinden. Şimdi 4'e baktığınızda neyi görüyorsunuz aslında? Bilinenler bir tarafı, bilinmeyenler bir tarafı dediğimiz klasik hani birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem sistemi gibi düşünüyorduk. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Aynı arada eşittir varmış gibi devam ediyorduk. İşte x'i öbür tarafı, 5'i de öbür tarafa attım. Ne gelecek o zaman buradan? Eksi 1 küçüktür x. Peki bunun çözüm aralığını istiyor, çözüm kümesini istiyor. Aralık kavramı üzerinden eksi 1 dahil olmadığı için açık aralık eksi 1. Bize burada herhangi bir üstten sınırlayıcı terim vermediğine göre bunun artı sonsuza kadar gideceğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla rahatlıkla herkes cevabın Denizli olduğunu görebiliyordur. Devam edelim. Sıralama yapacağız arkadaşlar. Sıralamayı yaparken de şimdi neyi görmüş olduk? 3 tane kesirli ifade vermiş ve bunların hepsinde pay kısmının eşit olduğunu görüyoruz. Peki pay kısmı eşit olunca arkadaşlar bizler ne yapıyorduk? Paydası büyük olan daha küçüktür diyorduk. Dolayısıyla burada paydası en küçük olan değer kaç olduğunu gördünüz? 23. Yani B'nin paydası küçük. Yani şunu düşün aslında. Hazır bugün Sudenaz'ın doğum günü de 5 kişilik bir dilim nasıl söyleyeyim ya? 5 dilime sahip bir pasta olduğunu düşünün. Hani bunu daha çok kişiyle mi paylaşmak mantıklı olurdu? Yoksa daha az kişiyle mi? Mesela 3 kişiyle mi paylaşmak mantıklı? 2 kişiyle mi paylaşmak mantıklı? Tabii ki neyi biliyorum arkadaşlar? Benim paydadaki değerim küçüldükçe payıma düşen oranda artar. Dolayısıyla aynı mantıkla B büyük olduysa bir sonraki büyük paydamız C, pardon küçük paydamız nedir? Ceyhan'dır. O zaman C diyorum, Ceyhan değil C. Sonra en küçük değerimizin de ne olacağını söyleyeceğiz arkadaşlar. A olduğunu söyleyebileceğiz. Şimdi buraya baktığınızda B, C, A şeklinde sıralanmış. En büyük B olacak. Hangi şıkta görüyoruz? Edirne'de görüyoruz. Bu şekilde sonuçlandırabiliyoruz sorumuzu.
Sıradaki soruya bakalım. Şimdi sıradaki soruya baktık. Ne vermiş arkadaşlar? İşte bize kaç basamaklı? 6 basamaklı iki sayı vermiş. İşte büyüktür küçüktür sıralaması yapmış. Ve ne diyor? Eşitsizliğin doğru olmasını sağlayan A değerlerinin toplamının kaç olduğunu soruyor. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. İlk 4 basamak şu şekilde baktığınızda. Her ikisinde de aynı mı? Evet. Bizler büyükten küçüğe sıralarken sayıları önce ne yaparız? En soldaki basamaktan başlar, sağa doğru basamaktaki değerlerin durumuna göre büyüktür, küçüktür ifadesi yapabiliyorduk. Bizler şimdi soldan sağa doğru ilk 4 basamağın aynı olduğunu görüyorsak demek ki burada A2, tekrar yazayım şurayı. A2 iki basamaklı sayısı 52 sayısından büyükmüş ki bizim sol taraftaki sayımız sağ taraftaki sayıdan büyük oluyor. Peki böyle bir durumda 5 verirsem A'ya eşitlik olur. Dolayısıyla ne yapıyorum? Hemen A'da 5'ten büyük diğer kullanabileceğim rakamlara bakıyorum. Neler var? 6 var, 7 var, 8 var, 9 var. Refleks olarak gitmeyin sakın. Ya da hemen burayı sıfırda koymayın. Çünkü 0, 2, 52'den büyük diyemeyeceksiniz. Dolayısıyla bunların toplamına baktığımızda da ne gelir arkadaşlar? 30 geldiğini söyleyebiliriz. Anlaştık? Sıradaki soruya bakın. Bunu sizin çözmenizi istiyorum. 1-2 dakika bekleyeyim hemen. Cevap sorularda arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bilgi x orada, yani x, y ifadeleri orada nedir? Tam sayı mı, reel sayı mı? Reel sayı diyorsa eğer ne yapıyorduk arkadaşlar? Aralık kavramı üzerinde bizler bu denklemi oluşturarak gidiyorduk. Ama tam sayı deyince ne yapıyordunuz? Direkt değeri seçip koyuyorduk. Yani x artı y'nin en büyük değer olabilmesi için o zaman yukarıdaki aralıklardan x'e de y'ye de verebileceğim en büyük tam sayı değerlerini seçerim. Yani burayı ne alabilirim en büyük? 14 tam sayısını alırken y'ye verebileceğim en büyük değer bakıyorum aralıkta nedir? 16'dır. O zaman toplamın alabileceği en büyük değer kaçtır deriz? 30 diyebiliriz. Peki soruyu değiştirdim. Eğer x ve y birer reel sayı olduğunu söyleseydi ne yapıyorduk? Soruyu değiştirelim. Eğer x ve y reel sayı derse ve sizden arkadaşlar x artı y'nin en büyük değerini de sorabilir. Tabii ki en küçük değerini de sorabilir bu arada. Ne yapacağım arkadaşlar o zaman? Aralığı hiçbir şekilde bozmuyorum. Yani x küçüktür, pardon 3 küçüktür y, x küçüktür 15 vermiş.
Devam ediyorum. 6 küçüktür, y küçüktür 17 bilgisini vermiş. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Eşitsizliğin yönleri dikkat edin, aynı tuttum. Aynı tutarak bunları klasik normal denklemlerdeki gibi taraf tarafı toplayarak devam edin. Yani ne diyorum? İşte küçük ifadelere bakıyorum. Alt sınırı 3 ile 6, 9. Bakıyorum her ikisi küçüktür simgesi olduğu için küçüktür koyup x artı y. Küçüktür simgesi olduğu için yine ortak özelliği koyduk. 17 ile 15 toplayıp ne derdik? 32 derdik. Peki x artı y'nin alabileceği en büyük değeri sorsaydı 31 derdiniz. En küçük değer sorsaydı 10 derdiniz. Ama dediğim gibi bu ayrı bir soru oldu. Bu ne oluyor arkadaşlar? X ve y birer reel sayı olsaydı. Ha, bunu kalkıp da bir x artı y de sormayabilir. Belki şunu da diyebilirdi. 3x eksi 2y'nin değerini bulun. Ona göre sizler de o denklemleri elde edebilmek için aralıkları ona göre genişletecektiniz. Ufak bir hatırlatma olsun maksadıyla kullandım. Devam edelim sıradaki soruyla. Mesela x ve y birer tam sayı demiş. Burada da arkadaşlar neyi istiyor yine? X eksi y farkının en küçük değerini istiyor. Şimdi buradaki farkın en küçük olabilmesi için fark alınca arkadaşlar ne yapıyorum? Bunu elimden geldiğince minimum tutacaksam x'i ne yapıyorum? Minimum tutarken bakıyorum y'nin katsayısı eksi 1 olduğu için y'yi o zaman pozitif anlamda en büyük verebileceğim değere bakarım diyoruz. Peki baktığınızda arkadaşlar sizin elinizde tam sayı olunca x'e verebileceğiniz minimum değerin ne olduğunu söyleyebiliriz. 10 olduğunu söyleyebiliriz. Peki y'ye verebileceğiniz maksimum değer kaç olduğunu görürüz? 13 olduğunu görürüz. Ne istemiş sizden? 10 eksi 13'ten cevabımızın eksi 3 olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Sıradaki soru. Şimdi sizler bir düşünün. Hemen sizlerden de cevap bekliyorum. Şimdi arkadaşlar bu soruda dikkat ettiğinizde virgülden sonra kaç basamak var her birinde? Şöyle bir hızlıca bakalım. Beşer basamak var. Ve tam kısımlarının hepsinin de eşit olduğunu görüyoruz. Bir arkadaşınız Adana demiş. Bakacağız şimdi hemen sorumuza. Şimdi arkadaşlar burada şuna bakalım. Diyoruz ki madem tam kısımları aynı, virgülden sonra da basamak sayılarımız eşit olduğuna göre bizler ne yapıyoruz? Şimdi burada sıralama yaparken arkadaşlar demek ki hepsinin paydası aynıysa payı büyük olan büyüktür diyorsunuz. Şimdi bu sayıya baktığınızda arkadaşlar payı en büyük olan neyi gördünüz? C'yi gördünüz. Dolayısıyla C en büyük değerdir.
Sonra neyi görüyorum arkadaşlar? 101 geldi o kısımdan. O zaman A'nın olacağını, sonra da B'nin olacağını çok rahat bir şekilde söyleyebilirsiniz. Ya da ya hocam ben şöyle yaptım, yanlış mı yaptım diyenler vardır belki de. Şu şekilde buraya kadar tüm terimler hepsinde aynı gittiğine göre son 3 basamağa da bakarak da aslında sıralama yapabilirsiniz. Madem paydası aynı olan kesirli ifadeleri sıralayacağız. Onlarda mantık neydi arkadaşlar? Paydası aynıysa, tabii pozitifler için konuşuyorum. Paydası aynıysa payı büyüdükçe kesirin değerinin de büyüdüğünü unutmuyoruz. Gelen mesajlarınıza bakalım. Tamam, en azından şu an iki arkadaşımız da A şıkkının olduğunu söylemiş. Teşekkür ederim. Sıradaki soruya o zaman bakın hemen. Bunu da hemen cevaplandırmanızı bekliyorum. Şimdi arkadaşlar bunu da sıralama yaparken üçünde negatif sayı olduğunu görüyorum. Önce negatiflikleri görmeyeyim. Sanki pozitif sayıları sıralıyormuş gibi bakalım. Ne var işte 2,binde 145 vermiş, 2,binde 143 vermiş, 2,%14 vermiş. Peki bunun yanına ben hemen 0 koyarsam binde 140 diyebiliyor muyum? Evet. Peki şimdi pozitif olduğunu düşünseydim hepsinin ilk başta ne yapacaktım arkadaşlar? Hepsinin artık paydaları aynı, tamları da aynı olduğuna göre az önceki mantıkla ister paydaları aynı olunca ben üstlere bakarım. İşte bakıyorum en büyük A, sonra B, sonra C ama pozitif sayılar için konuştum. Ya da yo hocam ben az önce yaptığınız gibi şuradaki 3 basamağı aynı olduğunu görünce 5, 3, 0 sıralaması yaparak da bulabiliyorum diyorsanız ona da okey. Ama dediğim gibi şu an bizim yaptığımız sadece pozitif terimler üzerinde konuştuğumuz ifadeydi. Şimdi orijinale dönelim. Yani negatif halinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Bizden negatifli ifadeleri önce pozitif sıralayıp sonra tersine çevirerek ne yapıyordunuz? Negatiflerdeki sıralamaya bahsediyordunuz. O zaman A burada en küçükken sonra B'nin geleceğini, sonra C'nin geleceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, sıradaki soru. Şimdi burada daima doğrudur sorularında da arkadaşlar. Şimdi verilen bir bilgilere bakalım. A ve B gerçel sayı yani reel sayı demiş. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Tam kare yani tam kare demeyeyim de şöyle söyleyeyim. Üssü çift sayı olan kuvvetlerimizin hemen pozitif olduğunu söylüyoruz. Buradan neyi çıkartabilirim kesinlikle? A küp dediğimiz bu ifade negatif olması gerekiyor ki eksi ile artının çarpımından eksi gelsin. Yani kesinlikle kullanabileceğim bu bilgi dahilinde benim elimdeki A'nın negatif bir sayı oldu. Başka da bir bilgi kullanamadığıma göre Bursa der geçerim. Evet, devam edelim. Bakalım 12. soruyu ne buluruz? Konuşmak isteyen varsa söz hakkı verebilirim.
Şimdi isterseniz şöyle örneklendirebiliriz bunu. 0 ile 1 aralığında tamam pozitif bir sayı. Peki 0 ile 1 aralığında ne verebilirim? Mesela x'e diyelim ki 1 bölü 2 olduğunu düşünün. 1 bölü 2'yi düşünürseniz arkadaşlar belki şıkları oturttuğunuzda daha hızlı çözebileceğinizi düşünüyorum. Mesela x 1 bölü 2 olsaydı kübünü aldığımızda ne derdik arkadaşlar? 1 bölü 8 derdik. 1 bölü 2'nin karesinden de 1 bölü 4. Aslında şunu unutmamanız lazım. Sizler 0 ile 1 aralığındaki basit kesirlerde arkadaşlar yaptığınız işlem kuvvetini büyüttükçe gitgide sayının küçüldüğünü biliyorsunuz. Biz o zaman burada hiç böyle 1 bölü 8'e 1 bölü 4'ü yazmadan da bu bilgi dahilinde neyi söyleyeceğim? Demek ki x küp x kareden küçük olması gerekirken büyüktür vermiş. Eledim gitti. Şimdi gelelim B'ye. B'de de arkadaşlar bakın az önceki söylediğim uyarıyı uyguluyor. Ne yapıyor? Ben 0 ile 1 aralığındaki bir kesirin basit kesir olduğunu ve bunun kuvvetini arttırdıkça sayımın da küçüleceğini biliyorum diyorum. O zaman x kare x'ten küçüktür diyerek doğru bir bilgi verdik. Peki hadi bir de kontrol edin. 1 bölü 2'yi verin. Nedir? 1 bölü 2'nin karesinden 1 bölü 4. 1 bölü 4 1 bölü 2'den küçüktür. O zaman doğrudur diyebilirim. Diğerlerinde de herhangi bir kesinlik yok. İsterseniz şöyle de bir ele alabilirsiniz. Mesela 1 bölü 2 vermiş x'e diyelim. 1 fazlası dediğinizde 3 bölü 2'dir. 3 bölü 2 de 1,5 eder. C şıkkında hiç de küçüktür 1 demiş. Hiç de sağlamadığını görebiliyorsunuz. X gördüğünüz yere 1 bölü 2 yazdığımızı düşünün. O zaman orası ne olacak? 1 bölü 4. 1 bölü 4 1'den büyük mü? Kesinlikle değil. Ya da 2x büyüktür 1 ifadesini kullanmış. X gördüğüm yere 1 bölü 2 koyayım arkadaşlar. 1 büyüktür 1 ifadesiyle karşılaşıyorum. Orada büyük eşittir olsaydı hadi neyse diyeceğim ama böyle bir ifade olmadığından ne yapabiliyorum? Kesinlikle bunun da yanlış olduğunu söyleyebiliyorum. Daimalık aradığı için arkadaşlar öyleyse böyleyse demiyorum. Net bilgi arıyorum. Net bilgim neydi arkadaşlar? 0 ile 1 aralığındaki bir değerin kuvveti büyüdükçe kesinlikle değerin küçüldüğüydü. Evet, sıradaki soruya bakın bakalım. Şimdi arkadaşlar sıradaki soruyu yine normal pozitif terimler varmış gibi sıralamayı düşündüğümüze bakalım. Şimdi aralarındaki oranlar sabit mi değil mi ya da paydaları veya payları eşit olur mu diye şöyle bir baktım hızlı bir şekilde o şekilde olamadığını görüyorum. Şimdi hızlıca şöyle bir şey yapabilirsiniz aslında. 11'i 13'e böldüğümüzü düşünelim. Ne değer diyeceksiniz? İşte bölme işlemini yaptığınızda aşağı yukarı şöyle bir değer gelecek gençler. 0,84 gibi bir değer gelecek. Mesela bölme işlemini yaptığınızda.
Tabii ben şu an sadece pozitiflik kısımlarına bakıyorum. Negatifliklerini ele almıyorum. Diyelim ki 13'ü 16'ya bölmeye kalkıştığımda neyi yakalayacağım? 0,81 gibi bir virgüllü sayı, ondalıklı sayı yakalayacağım. İşte 19 bölü 25'i yapmaya kalkıştığımda da 0,76 gibi bir değer bulabilirim. Peki arkadaşlar şimdi negatifliklerini ele alalım. Hepsinin paydalarında bölü 100 bölü 100 gibi düşündüğümüzde pozitiften nasıl sıralayacaktık? A'nın, B'nin ve C'nin sırayla gittiğini söyleyebilirken şimdi ne yapıyorum gençler? Her bir sayının negatif olduğunu gördüğüme göre en küçük A, sonra B, sonra C diyerek cevabımızın Bursa olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki sorumuza geçelim. Sıradaki soruda da arkadaşlar ne vermiş? A ile B'nin birer tam sayı olduğu bilgisini vermiş. 1 bölü A büyüktür 1 bölü B ifadesi. Pardon. Ha evet, 1 bölü A büyüktür 1 bölü B ifadesini vermiş. Ve A ile B'nin de çarpımının sıfırdan küçük olduğunu söylemiş. Şimdi arkadaşlar burada kesinlikle kullanabileceğimiz şu ifadeyi görün. Ne var? A ile B'nin çarpımı sıfırdan küçükse demek ki A ile B için ne diyebileceğim? Zıt işaretliler. Yani nedir? Biri pozitifken biri negatif. Peki sıralama olarak 1 bölü B küçüktür 1 bölü A dediğine göre buradan edindiğimiz bilgide o zaman ne oluyor? A kesinlikle pozitif bir sayıymış. B de nedir? Negatif bir sayıymış. Şimdi sıralamaya hemen bakalım. A pozitifken B'nin negatif olduğu hangi şıkta verildiğini görebiliyoruz. Denizli'de verildiğini görebiliriz herhalde. Devam edelim. Sıradaki soruyla ilgilenelim arkadaşlar. Evet, herkesten cevap.